Yani sen biraz önce dedin ya, sizi gerekirse diğer ocaklara dağıtırım diye, bunu söylüyor musunuz?
Şu anda alın. Ha, o olduğu müddetçe hayır.
Yani işçilerin
Oraya dağıtırım da 50 kişi dağıtamam. Dağıtırım 10 kişi, 5 kişi yani.
işçilere ayrı
Abi o zaman devam edelim biz işimize.
Hayır kardeşim, niye diyorsun?
Orada çalışalım o zaman.
Hayır, niye orada çalışacağım?
Kapatma abi o zaman çalışan ocağı.
Ya o zaman bizim boşluk
Niye orada
Evet.
sürelerinin
çalışacağım ya?
Oraya devam edelim.
maaşını verin.
Niye gidiyoruz?
Ya şimdi ben malikken yani bana aitken niye siz diyeceğim, sizin demenizden ben oraya
Oraya çalıştır.
Tamam yine sana çalışalım.
yapayım?
Orada çalışalım.
Hayır, hayır.
Tabii ki. Sana çalışalım.
Şu anda diyorum ki bana müsaade edeceksin kardeşim.
Ne kadar abi? Kapatıldığı için
La oğlum bir söylesene şunu. Ne biçim şey?
Neyse. Arkadaşlar mesela anlaşılmıştır.
Ha.
Tamam mı? Tamam abi.
Kendinizi bizim yerimize koy abi.
Yalnız
Kendinizi bizim tarafımıza koy, öyle konuş.
ben senden
Yani Nazif abi, bu arkadaşlar yeni iş arasın mı kendilerine yoksa sizi
Ne yapacağız?
Ya isteyen arasın kardeşim.
kullansınlar mı?
Ya Nazif abi herkes başının çaresine baksın.
Ya, hayır kardeşim.
İhtiyacı olursa çağırın, ihtiyacı olmasa işinizde bulunmuyor. Benim anladığım kadarıyla.
Hayır kardeşim ben.
Bizim bu zamana kadar olan maaşı versin o zaman.
Allah Allah. İşinizi bulun dediğim zaman tazminatınızı veririm arkadaş.
Ya abi o demeye geliyor senin de.
Ya hayır, şu anda öyle bir şey dedim.
Ne zaman çalışacak? Yok şu gün değil demiyor.
Ya abi bizim bu önümüzdeki borç süreç ne olacak?
Paraları ne zaman vereceğiniz yok.
Biz hani
Abi o zaman sen bize hesapla senet ver abi bize.
Şu gün değil demiyor.
Taahhüt ver yazılı. Ben sizin maaşınızı ödeyeceğim de.
Ya ben mi saat şey edeyim etme ya.
Ya abi sen değil misin?
Sen de yani taahhüt ver bilmem ne.
Ama sen öyle diyorsun ya abi. Şirket senden Almanca ben kimden alayım?
Şudur budur. Şimdi kardeşim. Ya gidin mahkemeye başvur Osman. Git mahkemeye başvur al kardeş.
Vermiyorum diyorsan tamam abi.
Diye vermiyorum diyorum. Ben vereceğim ama o kadar boğazımı sıkıyorsan git mahkemede başvur kardeş.
E abi ne kadar bekleyeceğiz? Abi biz de güvenelim diyoruz abi. Yani ölüm var kalım var abi. Sen ver bize. Sen.
Sen şuna bir güvenilir belgesi
şimdi
Ya
ver benim için.
ya
ben abi ben vallahi kusura bakma ben kendimden başka kimseye güvenmem.
şimdi abi.
Zaten öyle.
Ben çalışırım alın terimi istiyorum ben. Güvenlik, senet ne istemiyorum ben.
Sen